Değerli basın mensupları ve bizi ekranları başında izleyen sevgili vatandaşlarımız. Canımıza tak eden zamlara dikkat çekmek ve halkın sesine ses katmak için Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri olarak 81 ilde eş zamanlı basın açıklaması yapıyoruz. AKP iktidarında iki Türkiye var. Biri sarayın Türkiye'si, diğeri ise vatandaşın Türkiye'si. Sarayın Türkiye'sinde elektrik faturasını ödeyemedim, doğalgaza da zam gelmiş gibi dertler yok. Ulaşım bedeli aldı başını gitti. Bu bayramda köye bile gidemedik gibi halkın gündelik sorunları yok. Markete gidildiğinde bugün de et alamadık, peynir alamadık, süt bile alamadık, bu ayı nasıl çıkaracağız feryadı yok. Kira derdi yok, kiracının da ev sahibinin de mağdur olduğu düzenden haberleri dahi yok. Sarayda bebek bezlerine gelen zamların, tuvalet kağıtındaki fiyat artışının, yağın, çayın, pirincin, soğanın gün aşırı zamlanmasının yarattığı endişe yok. Çocuğunu okula aç göndermek zorunda kalan ailelerin tenceresini kaynatamayan kadınların çaresizliği yok. Sarayın şaşalı ışıklarından işsiz gençlerin sürüklendiği depresyon görünmüyor. Yoksulluk nedeniyle yıkılan yuvalardan yükselen feryatlar duyulmuyor. Açlıktan midesi guruldayan işçinin, emeklinin isyanı ulaşmıyor. Sarayın Türkiye'si satamadığı için ürününü dalından toplayamayan çiftçiden de zam üstüne zam gelen ürüne erişemeyen tüketiciden de bir haber. Halkın derdi sarayın derdi olmuyor. Nasıl olsun ki? Sarayın Türkiye'sinde beşli çeteler var, dolar bazında ihale alanlar var, dolarla gelir garantili yollar, köprüler, hastaneler yapanlar var, dolarla devlete borç para verenler var, 4-5 kurumdan birden maaş alanlar var. Vatandaşın Türkiye'si ise yangın yeri. Zam üstüne zam, vergi üstüne vergi, borç üstüne borç.
Türkiye'yi uçuracağız. Ülkemizin dünyanın en güçlü 10 ekonomisi arasına sokacağız dediler. Dünyanın sefalet liginde bizi ilk ona soktular. Sosyal yardımlardan yararlanarak hayatta tutunmaya çalışan hane sayısını 4,5 milyona çıkardılar. Halka ekonomik soykırım uyguladılar. Erdoğan ÖTV'yi arttırma yetkisini ilk olarak akaryakıtta kullandı. Bir gece yarısı operasyonla akaryakıt 6 lira zamlandı. Şimdi bu zam iğneden ipliğe her şeye misliyle yansıyacak. Enflasyon daha da coşacak. Çakma ekonomist bozduğu ekonomiyi memura, işçiye, emekliye, vatandaşa yüklediği vergiler ve zamlarla düzeltmeye çalışıyor. Millete çay kaşığıyla verdiğini kepçeyle alıyor. 85 milyonu beşli çetelere mahkum ediyor. Kasası boşalmış, rezervleri erimiş, parasının değeri kalmamış, eşitlik liginde küme düşmüş bir ülkeye dönüştürüldük. Bu zulüm karşısında ezilen vatandaşlarımızla sesleniyoruz. Bu yangını kimin çıkardığını biliyoruz. Türkiye'yi Neron'dan kurtaracak, yangını söndürecek olan parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Biz halkın partisiyiz. Saray ile halk arasındaki duvarı biz kaldıracağız. Halkın iktidarını biz kuracağız. Kamuoyuna saygıyla duyururuz.